1, 2, 3.
1, 2, 3. O kadar yapamıyorum.
Kaldır.
Kaldıramadım ama. Ya! Bir de şöyle yapalım. Minik bir kız çocuğu. Bizim en başından beri kalbimizden geçen zaten bir kızdı. Niye hiç erkek düşünmedik hatta hiç. Böyle isim falan araştırırken de hiç erkek düşünmedik. Sonra bir gün dedik ki yani erkek olma ihtimali de var. Kendimizi çok kaptırmayalım. Ama kaptırdık.
Evet. Evet. Çünkü çalışmaları ona göre yaptım ben.
Ama kaptırdık. Peki. <laughs> Ama gerçekten fetal DNA'da çıkınca doktor mesaj attı, söyleyeyim yoksa parti yapacak mısın diye. Dedik parti değil ama biz kendimize sürpriz olsun istiyoruz. Pasta yaptıracaktık.
Hı.
Zaten 2 gün sonra doktora gidecektik değil mi?
Evet.
Sonuç çıktıktan 2 gün sonra detaylı ultrasonumuz vardı. Güzel oldu. Bu pastayı da geçen sene doğum günümde de yaptırmıştım aynı kişiye. Şimdi bunu afiyetle yiyeceğiz. Bu hangisi?
En son hali.
Bu da en sonki hali. Kaç haftalıktı burada? 13.
13 haftalık.
Tam 13 haftalıktı. Evet, detaylı ultrasonumuzdaki hali. İsmine de bu arada karar verdik ama <laughs> değiştirmeyiz değil mi?
Reklamdan sonra. Değiştirmesek de söylemeyiz.
İsimli falan bir şeyler yaptırsam mı dedim. Daha hiçbir şey almadık. Şu an 14. haftadayız. Bir hafta oldu doktora da gideli.
Evet.
Daha hiçbir şey almadık. İlk böyle isimli bir şey mi alsam falan dedim. Sonra dedim ki daha erken belki vazgeçeriz.
Tamam, isimli şeyi yine alma ama değiştirmeyiz bence.
Değiştirmeyiz. Cinsiyetimizi de öğrenmiş olduk. Sağlıkla inşallah gelir. Allah isteyen herkese de bu duyguyu yaşatsın.
Evet.
O kadar sıcak ki şimdi evden çıkıyoruz. Ben böyle bir askılı elbise ve gömlek attım üzerime. Çünkü şu an saat 6'yı geçti. Belki akşam serin olur. Bilmiyorum. Bazen üşüyorum inanılmaz derecede. Saçlarımı hiç yapmadım yani. Koçtaş'a falan gideceğiz. Bebek odası için boya bakalım dedik. Hatta bakmışken bugün eğer güzel bulursak alalım dedik. Daha hiçbir şekilde boyaya karar vermedik ama bakacağız işte. Boyayı bir oradan alacağız. Çıtalarını Trendyol'dan alacağım. Bir de böyle bayram geliyor diye kendime böyle bir elbise falan bakayım dedim. Aslında almıştım geçenlerde Zara'dan falan ama onlar böyle biraz rahatsız etti beni. Fermuarlı vesaire olduğu için.
Daraldım giyerken. O yüzden ben bir elbise falan da bakayım dedim. 2 gün sonra Arife günü. Şu giyinme odasında bir değişiklik oldu. Perdenin olduğu yere jaluzi perde yaptırıyorum. Bebek odasına da fon yaptırıyorum. Ufaktan başladık yani bebek odası hazırlıklarına. Bir orayı boşaltmamız lazım. Çünkü koltuk, çalışma masası, kitaplık falan var. Dediğim gibi boşaltılacak, boyanacak, gerekli şeyler alınacak. Mobilyadır vesairedir. Mobilyaları da daha hiç bakmadık, hiç gezmedik. Muhtemelen bayramdan sonraya kaldı o. Burada birkaç tane mağaza gezeceğiz. Aslında Ikea'ya gitmiştim geçenlerde. Orada videoda değildim, şey yapamadım ama böyle kendim tasarlayayım vesaire diye dolabı gitmiştim. Sonra dedim ki bir mağazaları gezeyim, belki böyle takım daha böyle hani hoşuma gidecek şekilde bulurum. İnternetten bir mobilya mağazası var aslında, orayı da düşünüyorum ama Samsun'da güvenemiyorum. Yani şöyle, ben güveniyorum da Bekir güvenemiyor. Oradan tam takım alacağız, nasıl gelecek, iyi gelecek mi, işte bir sıkıntı olduğunda arkasında duracaklar mı vesaire. Orada güzel mobilyalar var aslında. Bakalım. Yani bebek hazırlıklarımız yavaş yavaş başlıyor. Size göbeğimi göstereyim. <laughs> Aynadan da gösterebilirim ama terste kalıyor ya. Şöyle 24 haftalık bir göbüş. Buradan belki bir tık iyi olabilir. Elbise de siyah. O yüzden çok belli <laughs> olmuyor. Görüşürüz. Önce renk seçeceğiz. Ya da önce marka mı seçeceğiz?
Ya üçü Dio da olur, Marshall da olur. Varsa Filli de olur. Polisan da olur.
Dio, Marshall. Filli yok. Var mı filli? Şurada olabilir.
Filli yoktu galiba burada.
Polison. Polison ne ya? Polisan. Şimdi Dio'dan alacağız. Şunu seçtik. Belce beje. Şunu da Çita'ya seçtik. Şu ikisi. Şunların güzelliğine bakın. Bundan alalım bir tane. Bakayım. Bu kaç? 2,4 mü?
01 bu da.
0,1. 0,1. Kendime bir tane elbise aldım şöyle. Bu da 0,1 mi?
Evet.
Burada çok güzel şeyler var. Şundan da alayım mı?
O çok hoşuma gitmedi benim ya.
Ya niye? Güzel bence. Burası yeni doğan. Şu zıbınlardan falan almıştık.
E biz bundan iki tane mi aldık ya?
Evet. Bir tanesini bırak.
Onu da yeni doğanlı al.
Bu yeni doğan zaten.
Tamam, şunu da. Biraz ışık kötü. Şöyle. Buradan bayağı bir şey aldık. Hangilerini almıştık? Evde göstereceğim size zaten. Şunu aldık. Bunu aldık mı ya?
Aldık.
Hatırlamıyorum.
Aldık aldık onu.
6 ile almıştık şununla.
Evet.
Şunu almıştık. Onu da böyle 6 ile mi almıştık? Bak o uzun. Ha, uzun kollu. Ha, şu 6 ile aldık.
Aynen. Bu ne? Beyaz kısa kollu ikili.
Beyaz kısa kollu şeyden atlet falan almıştık ya. Ama bu zıbın gibi. Alalım mı?
Aynen. Aldım bir tane.
<laughs> Şey oldu. Şey mi, yeni doğan mı o da?
Evet.
01 mi?
01. Tamam.
Bir tane de bundan aldık. Tamam, şu an yeter bu kadar. Acıktım.
Haydi yemeğe gidelim.
Ama benim canımın istediği şey sen sevmiyorsun.
Tamam yerim, sıkıntı yok.
Uyku arkadaşları falan var. Çok güzel. Çorap falan da almıştık buradan.
Bunu alalım mı?
Bunu alırız. Şeye, şifonyerin üstüne. <laughs> Bir de şey alırız. Bunun büyük. Gerçi onda da herkes de artık şey oldu ya.
Uzun zürafa istemiyorum ben.
Şimdi şöyle bir anı defteri almıştım ben. Bunu daha hiç doldurmadım. Dolduracağız birlikte ama şu an bunu açmamın sebebi şu. Eksiklerimize bakacağız. Aldıklarımızı işaretleyeceğiz. Şöyle göstereceğim hemen. Bir dakika. Burada da bütün ultrason fotoğraflarım. Bunu da çerçeveleyeceğim. Zara Home'dan bir çerçeve almıştım. Bunu birlikte doldururuz. Beşiği aldık. O gelecek.
Anne yanı yatağı. Okey.
Anne yanı beşiği aldık. Bebek odasında hiçbir şey <laughs> almadık şu an.
Evet, reflü yatağı aldık.
Refyatı aldık. Yataş aynen. O da gelmedi. O ne zaman gelecek? O da bayramdan sonraya kaldı.
Bayramdan sonra.
Tekstil biraz şey almıştım. Ağız mendili ve şey müslin örtü. Onları şey yaparım.
Müslüm battaniye mi?
Ama bu tam yani bu tam bitirmedim.
Kaç tane aldın ki? Bir sürü vardı orada.
Bilmiyorum ki. Bilmiyorum, bakacağım. Neyse tamam, onu şey yapabilirsin ya.
Müslüm battaniye almıştın değil mi?
Battaniye değil ya. Örtü gibi bir şeydi. Müslüm battaniye ayrı. Burası kalsın bir şimdi. Önlük, zıbın, atlet aldık. Atleti tikle. Atletten daha eksiğimiz yok.
Aynen.
Aldıklarımıza bakıp mı yapacağız ya? Çok bir şey almadık. Onları da zaten videoda gösteremem.
Ya buradan sadece atlet mi aldık biz yani?
Tulum şimdi şöyle bir dış tulum oluyor. Bir uyku tulumu oluyor. Ayrı ya bunlar.
Hı. Biz bunların hiçbirini almadık ki. Ya şapka aldık, şapka.
<laughs> Tight.
Şapka aldık.
Şapka aldık. Bak eldiven falan almadık.
Çorap aldık.
Çocuğun hiçbir şey yok.
Ya bunları getir bakalım, ona göre işaretleyelim. Hiçbir şey yok yoksa.
Aynen ya, bir dakika böyle şey yapalım. Kısa kollu body'ler.
Atlet. 2. Atlet.
Atletler güzel H&M'in. Tam onu da koy. Üçlü atlet almıştık dün. Şöyle H&M'den.
Ay bu ne ya?
Aa, bunların boyu büyük ama.
Bunlar şey.
Bunlar bu yeni doğan mesela.
Bu yeni doğan.
Abi kısa kollu body.
Dur şöyle. Bunlar kaç ay?
Onlar yeni doğandı. Yo değildi.
Hayır. Bunlar 2-4.
2-4.
Bunlar ya yeni doğan da çok almayın diyorlar. Anlamıyorum ne yapacağız ya. Bu 0-1 yeni doğan.
Al bu da aynı.
Bu da 0-1.
Aynı paketti zaten onlar.
Aynı pakette.
Bu da yeni doğan.
Tamam, onu da koy.
3. Bu da yeni doğan. 4.
Bunlar atlet. Zıbın.
Bu da yeni doğan.
Yeni doğan değil mi? O da 0 yazıyor.
Evet. Onun bir de şortu var.
Ya götünü yiyeceğim. Bu ne ya? Bu ne? Bu kadar şey. Bezi zaten bu kadar.
Bunları böyle şey yapalım. Organizer yapalım. Ayrı ayrı.
Organizer alacağız ama daha şey yok ya, şifonyer almadım diye ben.
Şey için işte ay ay etiketlerini keseceğiz ya, sonra patlamayalım. Gerçi bunda sırtında yazıyor ayrı ama.
Bazılarını şöyle yapmışlar. Etiketleri şurada eğer yazmıyorsa burada ayları etiketlerini kesmemişler.
Etiketleri şey yapar ama tik yapar.
Ya, yapar ama bunlara bir de şey aldık. Çamaşır yıkamak için file. Bu ne? Bu ne?
Al uzun kollu body ve
Döndürsene bunu. Bir dakika.
ayaklara bak.
Şuna bakar mısın? Bu kaç ay?
Bu şey işte yeni doğan.
Yeni doğan mı bu da?
Evet.
Tamam. Bunu ya bir dakika dur şimdi. Bu 2-4 atletler. Bunlar yeni doğan.
Bu da yeni doğan.
Şunlar.
Bu da uzun kollu body gibi düşün.
Tamam, bunu da koy. Uzun kollu body. Ya bu çocuk Eylül'de doğacak.
Bu hastane çıkışı bile olabilir ha.
Yok aşkım, böyle tam olmuyor. Eldiven falan gerekiyor. Ay tam olmuyor derken şey olmuyor.
Evet.
<gasps> Bu benim favori parçam.
Kaç aylık bu?
Ben onu biraz büyük almıştım.
62 diyor. 62. 2-4 aylık.
Yani şöyle Kasım, Aralık, Ocak öyle giysin diye. Bir dakika, babası biraz geride. Ay çok güzel ya, buna bakar mısınız? Çoğu şeye H&M'den aldım. Daha şeye bakamadım. Chakra'ya, Kit Kat'e falan bakacağım. Zara'ya da bakacağım. Orada da çok güzel şeyler varmış. Bunun böyle bir detayı var. Çok güzeller ya. Babası da bunu çok beğendi. Bakayım şapkasına, kulaklarına bakın. Ya sadece şeye çok sinir oluyoruz. Ya hiç böyle canlı pembe yeşil gördün mü sen? Hep böyle soft renkler var yani.
Çok nadir.
Mesela şu soft bir pembe.
Aa biz ondan almışız bak, takımından almışız dün gösterdiğimden.
Aa, almış mıyız?
Evet. Bunu
İşte ben diyorum sana, sen kendini kaybediyorsun. Böyle hemen her şeyi almak istiyorsun. Böyle şey yapmamız lazım. Şu an yapıyoruz liste.
bak bunların şeylerini vermişler hep.
Evet, bunun askılarını verdiler.
Askılarını dün aldım.
Dünküleri vermediler.
Bu da 2-4.
2-4 mü? Bu da böyle bir hırkalı. Bunu da Bekir çok beğenmişti. Paçası şey olmuş.
Al.
Çok tatlı.
Yeni doğan donları.
Yeni doğan donlara.
Bunlar böyle üçlüydü. Ya bakın en renklisi bu işte. Elim kalem olmuş. Yeni doğan şurası. Şurası. Bu büyük. Bunları şey yapsana.
Bunları şöyle şuraya alayım.
Bir dakika şöyle şöyle. Ay bu ne ya?
Tamam, bu takımın yanına şöyle.
Bu ne? Koy koy. Bir şeyler almışız yine ya.
Bir de onun üstleri var bak.
Ha şunun bir dakika.
Evet.
Şunun ay ne kadar ses oldu. Şunun bir de altını aldık.
Uzun kollu body'ler.
Yani altı üstü.
Evet.
Tamam. Yeni doğan mı o?
Aynen. Uzun kollu body'ler ve altları.
Şöyle. Tamam. Ya kız için o kadar güzel şeyler var ki. Gerçekten kendinden geçiyor insan.
Bu da buraya.
Hepsini almak istiyor. Erkek çocuğu için de çok güzel şeyler var ama böyle kızın böyle etekleri, işte aksesuarları, bandanaları falan çok güzel oluyor. Onlar atlet. Onları ebebekten almıştık.
Yeni doğan uzun kollu.
Bakayım. Yeni doğan mı bunlar?
Evet.
Ama bu zıbın değil, şeyli, ha çıt çıt şuradan var.
Çıt çıtlı var.
Genelde çıt çıtı şöyle göstereyim. Nerede? Yandan tercih edin diyorlar şu şekilde. Yeni doğan atlet. Uzun kollu kaç tane var?
Bundan 3 tane almıştık galiba.
3 tane uzun kollu atlet.
Bu 3 ay.
3 ay mı?
Şöyle 2 4'e koyacağız.
Ha, büyük almışız. Ya yeni doğan almayın diyen o kadar çok kişi var ki ama böyle bazen de görüyorum Instagram'da falan video çıkıyor karşıma. Yeni doğan almayıp yeni doğan kıyafeti olmayan çok kişi varmış.
4 tane almışız bundan.
4 tane mi var ondan?
İp askılı yeni doğan.
Göster bir onu. Atletlerin hem uzun kollusunu hem böyle ip askılıyı hem kalın askılıyı hem de şeyi almıştık. Kısa kollu almış mıydık?
Evet.
Almadık. Ha.
Yok, kısa kollu aldık da 3-6 ay aldık galiba.
Tamam. Ve üçer tane, dörder tane bunlardan böyle almıştık.
Bundan çok almıştık galiba ya.
Askılı çok almıştık herhalde, evet.
Hı hı. Aa bir dakika, bu 3 ay.
Bir dakika, şunun küçüklüğü.
Bu da 3 ay. Yeni doğan.
Allah'ım ya. Gerçekten kamerada büyük görünüyor ama çok küçük.
Benim çorabım kadar ya.
Çorabım kadar. Çok spontane oldu. Ev haliyle otururken bakalım dedik. Çünkü belki dışarı çıkarız yine diye eksikleri ona göre. Bu videoda sadece şöyle tekstilden ne aldığımızı göstereyim. Diğerlerini sonraki videoda göstereyim. Çok böyle kargo kargo alışveriş alışveriş olmasın. Açsana bir desenini. Ama bu ne kadar büyük örtü?
Ya bu bildiğin battaniye.
Müslin örtü.
Bu bir daha açılacak, bir katı daha var.
Evet, bu bir kat daha var şöyle. Tamam.
Bu battaniye.
Ama bu o kadar büyük değil. Şu.
Evet.
Elbise askısı, kirli sepeti, işte cart curt onları alacağım zaten.
Tamam.
Organizer de alacağım için hani böyle çekmece işlerine.
Hı.
Şimdi şuraya geçelim. Elbiseleri bitirelim, öyle geçelim ya.
Elbiselere bak, aynen. Çok güzel.
1-2 ay diyor zaten.
1-2 ay mı? Evet, tamam. Bunların daha yıkanıp ütülenmesi var.
Bu senin aldığın şapkalar.
Bu çok güzel. Ben bunu çok beğenmiştim. İlk aldığım şeydi bu.
2-6 ay diyor.
Ay şey 2-6 ay tamam, kışın. Kışın, yazın, neyse artık.
Bunu nereden aldın?
Bunu şeyden almıştım. Trendyol'dan almıştım. Aslında bu hastane çıkışlarından biri olabilir.
Şu ne?
İşte şöyle ayağı, şapkası, eldiveni.
Şapkası da var.
Bu da bu şapka herhalde.
Hani eldiven? Hayır, arkada şapka bu.
Eldiven şu değil mi?
Ha, evet. Aha, şu da ağız bezi gibi bir şey.
Ha evet.
I love mama de. Bu da tulumu.
Onu da ebebekten almıştım.
Bu kaç aylık? Bu da 3 ay. Tulum.
3 ay ideal işte. Şu ayak kısmı var ya, beni bitiriyor. Aşkım bayağı kıyafet almışız aslında. Bayağı değil de.
Kafa.
Ya elimi sokacağım, elimi sokacağım, elimi sokacağım.
Buyurun efendim. Kese yaparsın.
Elim bile daha, elim daha büyük arkadaşlar. Düşünün bu kafa yani.
Kese yaparsın.
Aa, bu Bekir'in ilk aldığı şey. Bunun arkası yok mu? Yok.
Yok, tek bu.
İlk bayılarak gerçekten aldığı şey bu. Şöyle fırfırlı falan. Böyle kendi yeni doğan bir de. Tamam, zaten Eylül'de doğacak, giyebilir.
Bu da ikinci aldığım şeydi.
Ha, bu da ikinci. Aynı gün bu ikisini almıştı. Dönsene bir arkasını. Bu da mı yeni doğan?
Evet. 1-2 ay diyor.
Bu da böyle. İlk aldıklarımız. İlk aldığımın fişini bile saklıyorum.
Şimdi şuraya geçiyoruz. Örnek veriyorum.
Şu bebek.
Otokoltuk, puset, puset örtüsü, ısı nem ölçer. Isı nem ölçeri ilk almıştık zaten.
Ha, ısı nem ölçeri aldık. Ateş ölçeri aldık.
Hatta şeydi, ilk hamile olduğunda ulan evin sıcaklığı nasıl diye bakalım diye denemek için almıştık.
Denemiştik. Tamam, sen işaretli aldıklarımızı.
Bunu almıştık. Bunu aldık. Kanguru aldık galiba. Evet.
Kanguru.
Ana kucağı da aldık.
Silin kalmadık ama.
Almadık canım.
Ana kucağı aldık şey.
Kamera aldık. Ana kucağı.
Bebek telsizine gerek yok, aynı şey.
Yok. Törpü almıştık.
Onları gösteririm.
Tarak aldık.
Ya ondan bir tane daha alacağım ama neyse.
Tamam, işaretliyorum.
Ne oldu?
Bizim köyde var bundan.
Süt sağma makinesi. Onları falan alacağız. Neyse. Ay bana sıkıntı bastı. Tamam, bir kahve içelim.
Yine köşeme geçtim. Şimdi kargolarımı açalım. Dediğim gibi ben kendime aldım. Çatlak için, işte nemlendirici için çok çok böyle değiştirmeye başladığım şeyler var. Şampuanlarımı değiştirdim, rolonlarımı değiştirdim. Güneş kremimi değiştirdim, nemlendiricilerimi değiştirdim. Gerçekten diş macunuma kadar değiştim. Diş macunumu da organik böyle aldım. Çok da güzel tadı. Özellikle şunlardan bahsedeyim. Yani hani böyle mesela diş macununu neden değiştirdim? Dil altından daha çok bakteri geçtiği için diş, ağız ve diş sağlığına önem vermek gerekiyor. Ve hamilelikte hani problem olduğu zaman diş tedavisi çok böyle mümkün olmuyor. Şimdi hemen kargoları getiriyorum. Önce şöyle küçük paketlerden başlayacağım. Bakayım ne var. Denemek istedim. Bu marka da çok övülüyordu. Çok yüksek fiyatlı değildi. Bu karın için çatlak jel krem. Yani çatlaklar için jel bir krem. Nemlendiricisini falan kullanan hamileler de var. Gördüm onu Instagram'da. Bu dediğim gibi uygun fiyatlı bir markaydı. O yüzden buna bir alayım dedim. Bir şans vereyim dedim. Poşetleri böyle yırtarak. Bu da şöyle bir kakao yağı. Bu böyle gerginlik önleyici. Yani böyle hani gerilmelerde, kaşınmalarda işe yarıyormuş. Bunu da şöyle gerçekten merak ettiğim için aldım. Bunlar bana muhtemelen hamileliğim boyunca yeter gibi düşünüyorum. Çünkü toplu aldım gibi bir şey oldu. Bu da. Bu arada çoğunu hepsi buradan aldım. Bu şey pahalı. Alışverişin en pahalı şeyi. Gerçekten çok pahalıymış ya. Bu 2300 lira mıydı? Öyle bir şeydi. Liyarak'ın. Bunu gerçekten çok çok kullandı. Herkes hamileliği boyunca, işte 2 sene önce hamile kalan bile kullandı ama birini takip ediyorum. O şey yazmış bunun için. Tek başına yeterli değil diye yazmış. O da 20. haftada şu anda. Şöyle bu da çatlak oluşumunu engellemeye günde bir kez bu uygulanıyormuş. Bu da böyle katı formda çatlak kremi. Bu karın bölgesi için. Bunu zaten görmüşsünüzdür. Yani hani bacaklara falan da uygulayabilir miyiz? Onu açıkçası bilmiyorum. Bu şöyle bir formda, katı formda. Vazelin gibi. Bunu da çok kullanan vardı. Şimdi bu ne biçim bir paketlemedir kardeşim, ezilmiş gibi. Nereden açacağım bunu? Öyle yani, cildim bayağı kötü. Böyle pütürüklü pütürüklü sivilce falan çıkıyor. Sivilce zaten her gebelikte sanıyorum ki çıkıyormuş ama. Bu da Mustela'nın çok amaçlı böyle bakım losyonu. Yani hani gerçekten çatlak için değil de bir de böyle bir gebelikte kullanıma uygun bir şeye ihtiyacım vardı. Aldım bunu da. Bunu da bu arada çok kullanan var.
Bioderma'nın Atoderm yağı. Bu gerçekten gebelik için. Biçilmiş kaftan diyorlar. Bakacağım. Bunu muhtemelen bir daha alırım. 150 ml yetmiyor. Bunu mesela şeyi çok sevdim. Hani okuyunca ve görünce kullananlarda. Böyle bir sürdükten sonra kıyafetinizde falan izi geçmiyormuş. Hani böyle hemen emiliyormuş. Kuru ciltlere de uygun bir yağ. Son kargo. Gelecek olan var mı daha onu bilmiyorum. Bir bakmam lazım. Çünkü hem Trendyol'dan hem hepsi buradan aldım. Şarjım bitiyor. Hemen açmam lazım. Çünkü şarj için aşağı inemem. İnersem videoyu bitiremem. Yani şeyi bir daha şey yapamam. Enerjim bitiyor. Heh. Bu da Bioderma'nın şu nemlendirici losyonunu aldım. Bunu da böyle göstermiş olayım. Alacağım şarjı herhalde çünkü bitti yani, kapanacak şimdi. Bataryayı değiştim geldim. Dediğim gibi kargolarım bu şekildeydi.